Yaşım geçiyor. Acilen evlenmem lazım. Şimdi bu şekilde düşünüyor olabiliriz. Özellikle kadınlar bu konuda müthiş panik içindeler. 30-40 yaşları arasındaysak ve bir ilişkimiz varsa o ilişkinin bitme ihtimali bize çok büyük bir tehditmiş gibi gelebiliyor. Özellikle kadınlar evlenmemiş olmayı bir başarısızlık gibi değerlendirebiliyor. Varsayalım bir düğüne gittiniz, bakıyorsunuz herkes çift. İşte o anlarda kendinizi çok mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Oradaki insanlara bakıp ya ne kadar tatlılar, ne kadar da mutlu görünüyorlar gibi düşünüp üzülüyor olabilirsiniz. Genellikle kadınlar bu konuda çok büyük panik içindeler. Varsayalım evlenmedik, çocuğumuz da yok. Aklımızdan şu tür düşünceler geçebiliyor. Demek ki herkes bu konuda benden çok daha yetenekli. Sanırım ben bu konuda beceriksizim, yeteneksizim gibi düşünceler aklımızdan geçebilir ve birçok kişinin aklından da bu tür düşünceler maalesef geçiyor ve böyle düşündüğümüzde de doğal olarak kendimizi müthiş derecede bir baskı, müthiş derecede bir üzüntü altında hissediyoruz. İyi olanlar hep kapıldı. Hepsi kapıldı. Artık ben hep yalnız kalacağım. Ben artık doğru insanla karşılaşamayacağım. Şimdi böyle düşünüyor olabiliriz. Hatta bununla ilgili çok komik bir söylem de var. İşte iyi kadınlar, iyi erkekler otopark gibidir. Hepsi çoktan kapılmıştır gibi. Şimdi bu aslında bir düşünce ve şöyle baktığımızda gerçekten de çok çok karamsar bir düşünce. Bir de şöyle bir durum olabiliyor. İşte ortaokulda, lisede aile çocuğa sevgili olmamayı, hani sevgili edinmeyi yasaklıyor. Lisede, ortaokulda sevgili edinemeyebiliyor çocuklar kendi ailelerin baskılarından dolayı. Üniversitede de belki aile çocuğa baskı yapmıyor, işte sevgilin olmayacak diye belki baskı yapmıyor ama şöyle şeyler söylenebiliyor çocuklara. Aman çocuğum bak aklın bölünür, üniversiteni uzatma, sevgili falan edinme, hiç uğraşma bu işlerle, üniversiteni uzatmanı kesinlikle istemiyorum, derslerine odakla, üniversiteni kesinlikle uzatma gibi şeyler söylenebiliyor. Durum böyle olunca ilk sevgili deneyimleri 23-24 yaşlara kadar kalabiliyor. Halbuki ne kadar ilişki deneyimimiz olursa ilişkideki kendimizi o kadar iyi tanırız. Eski ilişkilerimize başarısızlık etiketini hemen tak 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 yapıştırıyoruz. Yani eski ilişkilerimizi bir yetersizlik olarak değerlendirebiliyoruz. Eski ilişkilerimize bakınca kendimizi yetersiz olarak görebiliyoruz. Halbuki ilişkilere, eski biten ilişkilere sadece deneyim gözüyle bakmamız lazım. Sadece deneyim. Yani burada bakmamız gereken nokta aslında mesela bu ilişkiler ne oldu da bitti? Buraya bakmamız lazım. Daha da önemlisi bu ilişkiler nasıl başladı? Yani ben ilişkiye başlarken nasıl bir stilim var? Çok mu hızlı başlıyorum? Nasıl bir başlama stilim var? Buralara bakılması gerekiyor. Bunun yanında mesela şuralara bakmamız lazım aynı zamanda. Diyelim ki işte 4 ilişkiniz oldu. 4'ü de bitti varsayalım. Bu kişilerin ortak özellikleri neler? Yani eskiden sevgili olduğum kişilerin ortak özellikleri, benzeyen yönleri var mı? Ya da işte eskiden evlendiğim, boşandığım kişilerin ortak özellikleri var mı? Buralara bakmamız gerekiyor. Eğer buralara bakarsak eski ilişkilerimizi bu çerçeveyle, Bu sorularla incelersek aslında kendimizle ilgili çok önemli bilgilere ulaşıyoruz. Yaşımız ilerledikçe iyi bir anne, iyi bir baba adayı bulup hemen çocuk yapmalıyım şeklinde bir fikir oluşabiliyor zihinlerde. Şimdi motivasyonumuz çocuk yapmak olunca çok hızlı bir karar alma eğilimimiz oluyor. Tabii ki çocuk yapma fikrinde hiçbir sorun yok. Elbette istenilebilir. Ama burada üstümüzde bir baskı hissettiğimizde işte evlenmeliyim ya da işte çocuğum olmalı, yaşım geçiyor gibi böyle bu düşünceler bizi bastığında böyle bir hızlı, farkında olmadan ama hızlı bir karar alma eğilimimiz oluyor. Şimdi hızlı karar alma eğilimimiz olduğunda da bazı şeyleri çok böyle uzun uzadıya şöyle güzelce bir değerlendirme şansımız olmuyor. Dolayısıyla hızlı karar alma eğilimimiz olduğunda maalesef yanlış kararlar alabiliriz. Hayatımda biri olmadığı zamanlarda kendimi müthiş derecede eksik, yalnız ve böyle çökmüş hissediyorum. Şimdi bunu deneyimliyor olabilirsin. Bunu birçok insan deneyimliyor. Yani hayatımda biri olursa, özel birisi olursa kendimi çok çok iyi hissediyor olabilirim. Olmadığı zamanlarda da kendimi müthiş derecede yalnız, çökkün hissediyor olabilirim. Ve hani burada etkili olan bir düşünce var. Ben tek başıma kendimi tam huzurlu, mutlu hissedemem. Şimdi böyle bir düşüncenin etkisi altında biz sürekli bir ilişki arayışı içinde oluruz. Yani aralıksız sürekli bir ilişki arayışı içinde oluruz. Ve dolayısıyla bu bizim üzerimizde bir baskı yaratır. Şimdi burada tabii ki bir partner ihtiyacını yok saymıyorum. Elbette herkesin, hepimizin bir partner ihtiyacı var. Burada asıl altını çizmek istediğim şey sürekli bir biçimde partner ihtiyacımızın olması. Yani aralıksız bir biçimde sürekli hayatımda özel birinin olmasına ihtiyaç duymam. Peki bu nereden geliyor? Niye böyle bir sorun yaşıyorum ben? Çok çok yüksek ihtimal çocuklukta kendimizi çok yalnız hissettiğimiz ama farkında olmadığımız ve bastırdığımız duygularımız olabilir. Hani anne baba tabii ki kasıtlı yapmıyor ama bazı dönemlerde bazı davranışlarıyla size kendinizi çok yalnız hissettirmiş olabilir. Yani yalnız bırakılmış olabilirsiniz. Tek başınıza birçok şey yapmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Bunun gibi durumlardan dolayı kişi de bir yalnızlığa karşı ne diyelim ona? Bir alerji oluşuyor. Yani onu sindiremiyor. Yani intolerans da oluşuyor diyebiliriz onunla ilgili. Bunu bir türlü bir sindiremiyor. Yani kabullenemiyor. O an çok müthiş derecede panik oluyor, hoşuna gitmiyor o yalnızlık durumu. Dolayısıyla burada aslında çocukluk yaşantılarının ele alınması lazım. Daha çok yenice görüşmeye başladığımız, çok daha yenice flört etmeye başladığımız biri olabilir. Biz bu durumda kendi kaygılarımızdan dolayı vallahi ciddiysen görüşelim. Eğer ciddi bir ilişki değilse bu hiç görüşmeyelim. Ben artık vallahi ilişkilerden bıktım, yıldım. Ciddi bir ilişki arıyorsan görüşelim, yoksa görüşmeyelim gibi cümleler kurabiliyoruz. Eğer bu tür cümleler kuruyorsan hemen karşı tarafın ne hissettiğiyle ilgili sana hemen birkaç cümle söylemek isterim.
Karşı taraf bu cümleyi duyduğunda kendi üstünde müthiş bir baskı hissediyor. Yani sanki ya olacak ya olacak gibi bir baskı hissediyor. Dolayısıyla senden uzaklaşma ihtimali çok yüksek. Tabii ki sen bunu karşı tarafa baskı hissetsin diye söylemiyorsun. Sen kendi kaygılarını, kendi yorgunluklarını, hani yaşadığın eski olumsuz deneyimlerinden dolayı hani kaygıların oluşuyor çünkü bunlardan bahsediyorsun. O yüzden böyle cümleler kuruyorsun. Ama karşı taraf kendini çok da iyi hissetmiyor bu tür cümleler karşısında. İşte ciddiysen görüşelim, yoksa görüşmeyelim gibi cümleler karşı tarafa çok da iyi hissettirmiyor. Zaten ilişkinin ne yöne gideceğini de zamanla görüyor olmamız hem bizim için hem de karşı taraf için çok daha iyi bir seçenek. İlişki ilerlediğinde bakalım bu ilişkiyi siz isteyecek misiniz? Belki siz istemeyeceksiniz. Bugün paylaşacaklarımın sonuna geldim. Umarım anlattıklarımın bol bol faydası olur, hayatına dokunur. Öyle olmasını çok isterim. Bir de eğer bu anlattıklarımla ilgili kafana takılan bir şey olursa, aklına takılan bir şey olursa sorabilirsin. Hani yorumlar kısmına sorularını sorabilirsin. Müsait oldukça, vakit buldukça onları yanıtlamayı düşünüyorum. Bunun yanında benim anlattıklarımla alakalı senin aklına yatmayan, sana yanlış gelen şeyler de olabilir. Bir eleştiri de olabilir. Onları da yazabilirsin. Bunları okumayı da çok isterim. Kendine çok dikkat et. Görüşürüz.
Korktun mu? Bir tane şey vardı, bir tane böyle. Ben asla çökmem.
Kapat.
Bir de bağırmana gerek yok.
Oo, çok iyi.
Bir de bağırmana gerek yok. Mikrofon da var. Uydu normal özünde olduğu gibi.
Bağıracağım. Bir tane. Gülmemem lazım.
Alnım biraz parlıyor ışıklardan, onu ayarlıyorum.
Alnın parlasın ya.
Çok parlamasın.
Gülmemem lazım.
Yaramaz.
Işılma yapıyorsun. Ve buradan devam ederiz değil mi?
Ne diyeceğim?
Allah her konuda böyle düşünceli olmanı nasip etsin.
Amin hepimize. <clears throat> Bu dördüncü part. Çekiyor değil mi şu an?
Çekimde.
Çıkıyor.
Ha tamam, okey. Kendi kendime konuşmayayım.
Ciddiyim şu anda.
Ve
Ne gülmeyeyim.
arada şebeklik yapıyorum ama.
<laughs>